Merhaba sevgili İkizler Burcu, yükselen ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilikler nasip etsin inşallah. Umarım her şey gönlünüzce olur kuzularım, canlarım. Sizleri çok seviyorum. İkizler Burcu çok zeki burçlardır arkadaşlar. Merkür'ün yönetiminde olan burçlardır. Zekalarıyla bir numaradır ikizler. Bugün İkizler Burcu'na zamansız, her zaman izleyebileceğiniz özel aşk bakımı yapacağım. Sadece ikizler ve yükseleni İkizler Burcu'na özel aşk bakımı yapacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler var aşklarında, durumlar nedir? İlişki ve aşk bakacağız. Bakalım partnerlerinin düşüncesi nedir? Ne düşünüyor karşı partnerin senin için sevgili İkizler Burcu? Ayrı olan, beraber olan ikizler herkes için geçerlidir. İkizler için geçerlidir tabii. Bu arada arkadaşlar kartlarımı seçerken kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Çok ciddi emek sarf ediyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Bakıyorum analitiklerde izleyici %86 abone olmayan izleyicim var ve bu durum beni gerçekten çok üzüyor. Emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Alma verme dengesi diye düşünüyorum. Evet, bu arada <clears throat> yurt dışına özel bakımlarda %50 indirim kampanyamız devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz canlarım. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben şeffaflığı severim. Canlı böyle karşılıklı bakım yapıyorum. Evet. Şimdi yarım saat bakıyorum. Artı tüm soruları cevaplıyorum. Karma bakarım ben. Bütün kartlarla katina, kahve, tarot hepsine bakarız arkadaşlar. Şimdi bir bakalım İkizler Burcu'nda neler var. Karşı partnerinizin düşünceleri nedir? Nasıl bir aşkın içindesiniz? Ne düşünüyor sizinle ilgili partneriniz? Bunların hepsine bakıp size açıklayacağım. <clears throat> Evet, İkizler Burcu'na hiç aşk bakımı yapmamıştım. Artık ara ara hepiniz için yapacağım arkadaşlar. Ki hiçbir burcu ayırmıyorum. Hepinizi seviyorum. Şimdi başlayalım vakit kaybetmeden. Burada görüyor musunuz? Hayali güzel. İkizler aşık, aşikar. Geleceğe dair bir şeyler düşünüyor partneriyle ilgili.
Bu konuyla ilgili bir haber var. Haberci. Hangi burçlarla haberci söyleyeceğim size. Şimdi İkizler Burcu'nun ikili ilişkilerinde düşündüğü en güzel duygularıyla karşı tarafa her şekilde açık oynadığını gösteriyor. Duygusal olarak bağlı olduğunu, ondan ciddi şekilde beklentileri olduğunu gösteriyor. Tertemiz duygularıyla. Bakın görüyor musunuz? Ama duygusu budur. Duygu var, temiz duygu. Ama karşı tarafı biraz sessiz vaatlerde bulunduğunu gösteriyor. Ama bu vaadi gerçekleştirmiş mi? Beklemede kalıyor diyor orada. Haberci var. Sadece haberlerden bahsediyor. Haber var ama gerçeğe gelince duygusal olarak karşı tarafa duygusu olan kişinin duygusuna ikizlere cevap vermediğini gösteriyor. Hani verdiği duygunun ve verdiği ilişkideki verdiği <clears throat> güzelliklerin hakkını alamadığını gösteriyor. İlişkinin içerisinde bir olumsuzluk söz konusu ve sakinlik. Yani bekleme sürecinden bahsediyor. Konu nedir? Konu bir fırsatçılık, sanki bir yalan var, sanki bir ihanet demeyelim de olumsuzluk yaşandığını gösteriyor. Soğukluk var diyor. İkizler beklemede. Karşı partnerinin düşüncesi nedir? Sessiz kalmayı tercih etmiş olarak gösteriyor. Belli ki bu ilişkide ikizlerin düşündüğü karşı tarafın bana duygusal olarak değil cinsel olarak mı düşüncesi var düşüncesini veriyor. Halbuki ikizlerde öyle bir düşünce görmüyorum. İkizler duygusal olarak bağlıdır. Karşı partnerine biraz hislerinde ikizlerin hissettiği bir ihanet, bir aldatma ve bir flörtözlük. Hani o bunu sıkıyor. Hangi burçlarla yine ikizler, kova, terazi, Oğlak burcu, yükseleni oğlak, yükseleni ikizler, kova, terazi ve burcu da ikizler, kova, terazi olan kişilerle ikizlerin arasındaki sıkıntıyı gösteriyor kartlar. Şimdi buradaki olumsuzluk nedir? Belirsizlik, arafta bırakma, net bir karar verememe ve bu durum ikizleri çok üzüyor olarak gösteriyor. Üzgünüm ama dediğim gibi konuşmalar güzel, net. Konuşmada bir sıkıntı görmüyorum ama icraata gelince karşı tarafın ikizleri üzdüğünü ve kararsız bıraktığını gösteriyor. İkizler Burcu bu konuyla ilgili çok düşünceli düşünüyor. Ne yapabilirim, ne yapmam gerekiyor düşüncesinde yani bir 50-50'ye kararsız kalmış olduğunu gösteriyor. Ya bu ilişkiyi bitireceğim, böyle devam edemem düşüncesi var. Yani bunu bu artık yediği bu soğukluğu ve egoyu Gurur yaptığını gösteriyor. Bu sıkıntıyı artık nasıl atlatacağım onu düşündüğünü gösteriyor. Şimdi <clears throat> bu sıkıntının üzerine çıkan haberciden bahsediyor. Sıkıntı partnerinizle problem var. Kesinlikle var. Kesinlikle var. Dediğim kişilerden bahsediyor. Enerjileri söyledim. İkizler, Kova, Terazi. Yükselen ikizler, Kova, Terazi. Topraktan bahsediyor. Özellikle Oğlak ve yükseleni Oğlak burçlarıyla sıkıntının bitişi var mı? Var. Bak bu kişiden bir cevap geleceğini gösteriyor. Şimdi karşı partneriniz de üzgün. Arkadaşlar bu kolektif bir açılımdır. Her zaman söylüyorum. Yüzdeye bakarak konuşuyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin lütfen. Ama bu olumsuzluğun üzerine partnerinizden bir haber geleceğini gösteriyor. Haberin gelişi uzun değil. Bu zamansız bir açılım olduğu için vakit olarak da duyduğunuz zamandan baz alarak söylersem uzun bir zaman diliminde değil. Yani karşılıklı aynı kartı gösteriyor. Görüyor musunuz? Bakın şimdi bu kartla bu kart aynı karttır. Yani iki kartın ikisi de, yani kart diyor ki siz nasıl üzgün ve bu ilişkide tamam haksız olan tarafı karşı tarafı görüyorsanız da karşı tarafta sizin kadar üzgün olduğunu gösteriyor. Görüyor musunuz? Kart aynı şekilde. Yani partneriniz veya eşiniz de olabilir. İkizlerin karşı partneri de ikizler kadar üzgün ve mutsuz olduğunu gösteriyor. Yani siz düşünmeyin ki siz üzgünsünüz o mutludur. Hayır, karşılıklı üzüntüden bahsediyor. Yani diyor ki yaptığı şeylerden pişmanlık yaşıyor. Size yaşattığı sıkıntı ve üzüntüden mutsuz ve üzgün olduğunu gösteriyor ve vicdan yaptığını gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Burada Akrep Burcu, yükseleni akrep olan, terazi ve yükseleni terazi olan partnerlerinizle yaşadığınız bir olumsuzluk var ise belli ki bir olumsuzluk var. Bunun sorgulamak, ihanetten bahsediyor. Yani bunu sorgulamaya geçmiş olarak gösteriyor. Özellikle akrep enerjisi ve teraziden bahsediyor. Yükseleni terazi, akrep ve yükseleni akrep olan burçlarla olan partnerinizden bahsediyor. Adaletsizlik ve haksızlık yaptığını gösteriyor. Burada sizi yaralı olarak bıraktığını. Yani bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Ben bütün aşkımı, duygumu sana verdim düşüncesi. Sen bana ne yaptın? Beni yaralı bıraktığını gösteriyor. Özellikle burada bayan ikizler ve <clears throat> bayan ikizlerden bahsediyor. Şu anki konuşmam sadece bayan ikizler için geçerli. Bayan ikizlerin aşık olduğunu, tertemiz duygularla partnerine karşı hiçbir yalanı dolanı olmadığını gösteriyor. Net bir kararla karşı tarafa o kadar ödün verdiğini, o kadar ilişkiye bütün yükünü, sorumluluğunu, bütün olumsuzlukları gözünü kapattığını ve bu kadar ödün veren bir kişinin böyle cezalandırılması ve bir ihanetle bırakılıp gidilmesi gerçekten çok iğrenç bir şey. Arkadaşlar çok üzgünüm. Özellikle terazi ve akrepten bahsediyor. Söyleyeyim ben size. Bu tarafa geçince şimdi bu tarafta olumlu olan yönü Yengeç burcu, su grupların diyelim de bu Azize direkt yengecin kartıdır. Duygusal bir duygu, genel kartların içerisinde duyguyu ifade eden karttır. Zaman ve burç olarak Azize kartı her zaman Yengeç burcunun kartıdır arkadaşlar. Bu da kraldan bahsediyor, anahtar kralı. Mükemmel bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Yani partnerinizin beklemediğiniz süre içerisinde geri dönüşü. Koç aslan yay ve yükseleni koç aslan yay. Yengeç balık, yengeç balık demeyelim de direkt yengeç bu. Yengeç ve yükseleni yengeç olan partnerlerinizle ilgili yeni haberler ve yeni olumlu haberlerin alacağını gösteriyor. Şimdi burada genellemeye bakarsak arkadaşlar, genellemeye bakarsak olumlu olan taraf sadece yengeç, yengeç yükseleni yengeç, koç aslan yay yükseleni koç aslan yay enerjisiyle barıştan ve olumlu giden ilişkiden bahsediyor. Şu anda olumsuz olsa bile olumluya doğru gidecek ve ayrılık ve barış yok. Ama diğer enerjilere bakarsak çok üzgünüm. İkizler ve yükseleni ikizler olan arkadaşları ihanet, ayrılık, ilişkide bütün her şeyini, hani duygusal ister maddi ister ruhsal olarak tüm duygusunu verdiği ilişkiden olumsuz, yani hani verme alma dengesi var ya, bu hep verici olarak gösteriyor. Tüm duygularını, bütün her şekilde partnerin arkasında durması, onu hiçbir şekilde zorlamamasına rağmen karşı tarafın ona cevap vermediğini veya istediği gibi verdiği aşkın ve duygunun karşılığını alamadığı için ikizleri üzgün gösteriyor arkadaşlar. Üzgünüm. Yani burada gördüğünüz gibi aynı şeyden bahsediyor. Geçmişte yaşananlar. Yani ben sana bu kadar emek sarf ettim. Sen beni ortada bıraktın düşüncesi var burada ikizlerin. Bu düşüncenin üzerine umarım güzel olur diye düşünüyorum. Ama şu baktığımız tablo hiç güzel bir tablo değil sevgili ikizler burcu. Ben şimdi olumluyu da söylüyorum arkadaşlar, olumsuzu da. Olumlu olan enerji Koç aslan yay, yükseleni Koç aslan yay, yengeç ve yükseleni yengeçtir. Onun dışında ikizleri biraz sıkıntıda gösteriyor. Umarım ilişkiniz düzelir arkadaşlar. Buradaki karmaşıklıkları görüyor musunuz? Bak, enerji olarak karmaşık bir dönemdedir diyor İkizler Burcu'nu ve geçmişten kalan Sıkıntıların devam ettiğini, hani bayağıdır bu uzun süreli bir ilişkiden bahsediyor. Dünün bugünün ilişkisi değil. Uzun süreli bir ilişkide aldığı ihanet ve yalnızlıktan, üzüntüden. Kılıç dokuzlusu hiç iyi bir kart değil. Hep özellikle de geceleri. Yani onu düşünceye sevk eden, onu belirsizliğe sevk eden, onu yalan dolan üçüncü kişilerin müdahalesinden bahseden ilişkiden bahsediyor sevgili İkizler Burcu. Evet, bu Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi duygusal olarak görüyor musunuz? Geçmişten kalan diyor ki artık bu kadar ödün verdiğiniz yeter. Net bir karar vermeniz lazım. Artık bu ruhunuzu dinlendirmeniz lazım. Kesinlikle ruhunuzu tazelemeniz lazım. Veya çevrede olan sevdiğiniz ve saygı duyduğunuz kişileri dinlemeniz gerekiyor diyor sevgili İkizler Burcu. Bu tazelenmek demektir. Yani eskilerden kalan, içinizi rahatsız eden, geçmişten kalan bu duygulardan arınmanız gerektiğini gösteriyor. Duygusal, bak duygusallıktan diyor. Arınman gerektiğini söylüyor. Ruhunuzu dinlendirmeniz. Yani diyor ki artık yeter bu ilişkide zahmet çektiğin, eziyet çektiğin, ıstırap çektiğin. Kararını vermek zorundasın. Saat belli. Tamam mı? Bırakmanız gerekiyor ve ödün vermemeniz gerekiyor. Kararsızlık. Kararsızlık kartı. Burada güllerin savaşı, yani gül altılısı her zaman yüzleşmeden bahsediyor. Düşüncesi, ikizlerin şu andaki düşüncesi diyor ki iyi hoş. Tamam, aramızda olumsuzluklar olmuş, kararsız kalmış, bana karşı ihaneti var, olumsuzu var ama bana dönmesini istiyorum diyor. Yüzleşmemiz gerekiyor. Yani bu böyle bitemez. Böyle habersiz bitemez. Yüzleşerek bitirme istediğini gösteriyor. Genel enerjiyi şu anda ikizleri. Ve bu konuda da dediğim gibi hala duygusal olarak bağlı. Tamam, kızgınlığı var ama duygusal olarak bağlı olduğu için kararsızlık var yine. Hadi karşılaştım, tamam, ben ona nasıl hayır diyeceğim düşüncesi de var. Yani buradaki kararsızlıktır sizi ikilemde kalmalar. İkilemde kalmalar da sizi üzen aslında. Kararınızı vermeniz gerekiyor diyor sevgili İkizler Burcu. <clears throat> Birkaç kart daha çıkarmak istiyorum yardımcı olarak. Sonucu nereye bağlayacağını merak ediyorum. Bir üç kart daha yardım alacağım sevgili ikizler.
Bakalım. Ay çok iyi. Çok güzel. Bakın diyor ki bu ölüm kartı her zaman akrebin kartıdır. Bitiş ve yeni bir başlangıcı ifade eder. Burç olarak akrebi genel kartların içerisinde ise hani küllerinden yeniden doğma, bitiş ve yeniden doğma diyor. Bakın burada İkizler Burcu'nun çıkan enerji ne diyor? Önerisi nedir? Diyor ki sizi huzursuz eden ilişkinizde bakın duygusal olarak bağlı olabilirsiniz. Mantık kullanmanız gerekiyor. Sizi huzursuz eden ilişkinin bitişi yeni bir başlangıç büyücü kartıdır ve tüm enerjileri kapsar bu kart. Özellikle toprak ve hava, kupa, bütün enerjileri. Yani büyücü kartı hem toprağı hem ateşi hem suyu ve hem de <clears throat> havayı ifade eder. Bütün burçlarla alakalı diyor ki sizi rahatsız eden bütün enerjilerden kurtulup bitirip yeni bir başlangıç yapmanız gerektiğiyle ilgili kartların uyarısı var sevgili İkizler Burcu. Açılım güzel açılım oldu. Ciddi şekilde yıkım veya bitiş vermedi. Ama kartın uyarısını lütfen dikkate alalım sevgili İkizler Burcu. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.